Şimdi sizlerle birlikte muhtemelen şimdiye kadar hiç duymadığınız bir hayvanın resmini çizeceğiz. Çizeceğimiz hayvanın ismi armadillo. Bilmediğimiz bir hayvanı çizmeye çalışmamız sayesinde imkan delilini daha iyi anlayacağız. Şimdi armadillo için bir vücut çizeceğiz. Sorumuz şu: armadillo için çizilebilecek kaç farklı vücut vardır? Ya da şöyle sorsak, şu anda yeryüzünde yaşayan yedi milyar insanın eline bir kalem versek ve armadillo için bir vücut çizmelerini istesek, armadilloyu hiç görmeyen bu insanların her biri farklı bir vücudu çizmez mi? Elbette çizer. Ve kimsenin çizdiği de diğerine benzemez. Mesela birisi onu beş metre boyunda çizerken, diğeri beş santimetre boyunda çizer. Birisi enini bir metre yaparken, diğeri enini beş santimetre yapar. Birine göre bu hayvanın dört ayağı varken, diğerine göre iki ayağı vardır. Birine göre kırmızıdır, diğerine göre yeşil. Vücut için saymakla bitmeyecek kadar çok ihtimal olduğundan, yedi milyar insan armadillo için birbirinden farklı tam yedi milyar vücut çizebilir. Eğer her birinden iki farklı vücut çizmesini isteseydik, bu sefer armadillo için on dört milyar farklı vücut ihtimali olurdu. Şimdi de armadillo için bir yüz çizeceğiz. Sorumuz yine aynı. Acaba armadillo için kaç farklı yüz çizilebilir? Cevabımız da aynı. Hadsiz sayıda yüz çizilebilir. Zira yine yedi milyar insandan armadillo için bir yüz çizmesini istesek, her biri farklı bir yüzü çizecektir. Birisi burnunu uzun yapar, diğeri kısa. Birisi kulaklarını yanda yapar, diğeri yukarıda. Birisinin çizdiği ağızda beş diş vardır, diğerininkinde on diş. Hiç görmedikleri hayvan için çizilebilecek hadsiz yüz ve saymakla bitmeyecek kadar çok ihtimal vardır. Şimdi de armadillo için aza ve cihazlar çizeceğiz. Yani eli nasıl olsun, ayağı nasıl olsun, parmakları nasıl olsun ve bunlar gibi diğer cihazları nasıl olsun? Yine aynı soruyu soruyoruz. Acaba armadillo için kaç farklı cihaz ve aza çizilebilir? Cevap burada da aynıdır. Hadsiz azalar. Zira biri kanat çizer, diğeri çizmez. Birisi ayağını bir metre uzunlukta çizer, diğerine göre ayağı yoktur. Bu bir sürüngendir. Birisi parmaklarını üç tane yapar, diğeri beş tane. Bunlar gibi hadsiz ihtimaller içinde herkes armadilloya farklı aza ve cihazlar çizebilir.
yedi milyar insanın her birinde kalem olduğu farz edildiğinde yedi milyar farklı aza ve cihaz tasarımları oluşur. Şimdi de armadillo'nun sıfatlarını belirleyelim. Yani cesur mu olacak, korkak mı? Eğer cesur olacaksa cesaretinin mertebesi ne olacak? Yine acaba yavaş mı hareket edecek yoksa hızlı mı? Eğer hızlı hareket edecekse hızının limiti ne olacak? Yine acaba tembel mi olacak yoksa çalışkan mı? Eğer tembel olacaksa tembelliğinin derecesi ne kadar olacak? Bunlar gibi bütün sıfatlar için teker teker bir seçim yapacağız ve seçtiğimiz her sıfatın da derecesini belirleyeceğiz. Demek önümüzde armadillo için seçilecek yüzlerce sıfat ve her sıfatın yüzlerce derecesinden seçilecek bir derece var. Şimdi sorumuz şu: şu anda dünyada yaşayan yedi milyar insanın önüne armadillo için seçilecek yüzlerce sıfatı koysak ve bu hayvanın sıfatlarını ve bu sıfatların derecelerini belirlemelerini istesek, yedi milyar farklı sonuç ortaya çıkmaz mı? Elbette çıkar. Demek seçilecek sıfatlar için de hadsiz imkânlar vardır. Bizler armadilloyu çizmeye kalktığımızda, onun için çizilebilecek milyarlarca farklı vücut, yine milyarlarca farklı yüz ve milyarlarca farklı cihaz ortaya çıktı. Ayrıca onun için seçilebilecek hadsiz sıfatlar var. Bu hadsiz imkânlar içinde şimdi bir baktık ki karşımızda bir armadillo duruyor. Hem de resmi değil, kendisi. Onun için en mükemmel vücut seçilmiş. Ona en güzel yüz verilmiş. Ona en hikmetli ve faydalı cihazlar takılmış ve hayatının idamesi için gerekli olan sıfatlarla donatılmış. Acaba bu durumda hiç mümkün müdür ki bu sınırsız imkânlar içinde en güzel ve hikmetli ihtimalin seçimi bir tercih edicinin, bir tayin edicinin ve bir tahsis edicinin fiili olmasın ve bu iş tesadüfün işi olsun? Buna imkân var mıdır? İşte bu imkân delilidir. Hadsiz imkânlar içinde en mükemmel ihtimalin tercih edilmesi. Şimdi şu âleme bakıyoruz ve görüyoruz ki her varlık kendine mahsus bir vücut, güzel bir suret, hikmetli ve faydalı cihazlar ve hayatının devamı için kendisine gerekli olan sıfatlarla bu dünyaya gönderiliyor. Halbuki o varlığa hadsiz imkânlar içinde o vücudu vermek, o nakışlı ve münasip sureti giydirmek, o hikmetli ve faydalı cihazları takmak ve vücuduna uygun sıfatları yerleştirmek, elbette bir tercih edici, tahsis edici ve tayin edicinin, yani Allah'ın işi olabilir. Tesadüfün işi asla olamaz. Dilerseniz şimdi deveye bakarak en uygun tercihlerin nasıl yapıldığını görelim. Devenin hörgücü depo gibidir. Günlerce bu depodaki rızıkla idare edebilir. Üç hafta su içmeden yaşayabilir. Ayakları geniştir. Kumda batmadan koşabilir. Göz kapaklarındaki kirpikler ağ gibidir. En şiddetli kum fırtınalarında bile gözleri kum ile dolmaz. Burnu öyle bir şekilde yaratılmıştır ki en korkunç fırtınalarda bile rahatça nefes alabilir. Üst dudağı yarıktır. Bu da dikenli çöl bitkilerini kolayca yemesini sağlar. Uzun boynu yerden üç metre yükseklikteki yaprakları bile yemesine imkân tanır. Dizler, bir boynuz kadar sert ve kalın bir zardan oluşan nasırla kaplıdır. Bu nasırlar, hayvan kumlara yattığında onu aşırı sıcak olan zeminden ve yaralanmalardan korur. Kalın kürkü sayesinde yazın elli dereceye varan sıcağına, kışınsa eksi elli dereceye kadar ulaşan soğuğuna dayanabilir ve daha bunlar gibi birçok özellik. Mesela devenin diğer bütün özellikleri olmakla birlikte sadece ayakları atın ayakları gibi olsaydı çölde bir kilometre bile gidemezdi. Ya da gözü ağlı olmasaydı fırtınalarda tek bir adım bile atamazdı. Veya dudakları yarık olmasaydı beslenemezdi. O zaman diğer özelliklerinin bir önemi kalır mıydı? İşte devenin vücudunda hadsiz şekiller ve imkânlar düşünülebilirken hayatının devamı için en mükemmel vücut ve suret ona verilmiş, en hikmetli cihazlarla teçhiz edilmiş ve ona en gerekli sıfatlarla donatılmış. Elbette bu iş bir tercih ediciyi ve bir tahsis ediciyi ispat eder ve o zatın ilmini ve iradesini kör gözlere bile gösterir.
Şimdi filleri, balıkları, kuşları, böcekleri, bitkileri ve diğer mahlukatı deveye kıyas edin. Onların vücutları, suretleri, cihazları ve sıfatları için var olan imkânları düşünün ve daha sonra en mükemmel ihtimalin tercihini gözünüzle görün. Bundan sonra da bu tercihin tesadüfün işi olup olmayacağını kendinize sorun. Ya da eğer bütün mahlukata bakamıyorsanız bir sineğin kanadına bakın. Sonra düşünün. Sineğe takılabilecek binlerce kanat şekli varken onun vücuduna en uygunu tercih edilmiş. Ve bu bir sinekte değil, yaratılan bütün sineklerde aynı tarzda yapılmış. Acaba binlerce kanat ihtimali varken en mükemmelinin seçilmesi ve bunun bütün sineklerde gözükmesi hiç tesadüfün eseri olabilir mi? Şimdi bu misallerin ışığında imkân delilini şöylece özetleyelim. Şu alemdeki her bir varlığın kendine mahsus bir vücudu vardır. O vücut için hadsiz imkânlar varken en güzel imkânın seçilmesi bir tercih edenin vücudunu ispat eder. Bu tercih edici de Allahü Teala'dır. Yine şu alemdeki her bir varlığın kendine mahsus bir sureti ve şekli vardır. O suret ve şekil içinde hadsiz imkânlar varken en güzel suretin seçilmesi bir irade sahibinin vücudunu ispat eder. Bu irade sahibi de Allahü Teala'dır. Yine şu alemdeki her bir mahlukun kendine mahsus bir şahsiyeti vardır. O şahsiyet için hadsiz imkânlar varken en güzel şahsiyetin seçilmesi bir tahsis edicinin vücudunu ispat eder. Bu tahsis edici de Allahü Teala'dır. Yine şu alemdeki her bir mahlukun kendine has sıfatları ve hikmetli cihazları vardır. O sıfatlar ve cihazlar için hadsiz imkânlar varken en güzel imkânın seçilmesi bir tercih edicinin, bir tahsis edicinin ve bir tayin edicinin vücudunu ispat eder. Bu da ancak Allahü Teala'dır. Sözün özü, değil âlemin vücudu, bir sineğin kanadı bile tesadüf ile izah edilemez.